Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten hep sönecek. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimin ancak. Korkma, kurban olayım çehreni ey nazlı helal olsun artık. Hayır.
Tamam, kahraman. Kahraman. Kahraman ırkıma.
Kahraman ırkıma bir gör, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ölürüm, ölü yaşarım, ölü yaşarım. Hangi çalgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremişler gibiyim, bendimi çiğner açarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışlar çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattım var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dedi, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefen siz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Evet, minik kardeşimize çok teşekkür ediyoruz bu güzel şiirinden, İstiklal Marşı'ndan dolayı. Şimdi millet